Şimdi bir grup halinde Filistin, Tony Blair, İngiltere gibi şöyle bir konuşalım. Bir 5 dakika ayırın. Bu çok önemli İngiltere'de yaşıyorsanız, insansanız, Filistin'e birazcık bakabiliyorsanız. Şimdi Tony Blair'le başlamak lazım ve İngiltere'yle başlamak gerekiyor. Şimdi digital ID dediğimiz sistemin başındaki kişi, bugünün dünyasındaki kişinin kişi Tony Blair'dir. Yani yıllar önce başladı bu olaya. Bu digital ID olaylarının sonucunda da bugün Tony Blair'in şirketi var, bir tane enstitüsü var. Bu sadece bir dakika okuyayım onu bir dakika. Okey. 2022 yılında. Evet. 2022 yılında tam tamına 121 milyon pound, dolar, pound her neyse para almış İngiliz hükümetinden. Danışmanlık ücreti adı altında. Bakın bu çok önemli. Öbür taraftan Oracle dediğimiz bir sistem var. Bilenler bilir. Dünyanın böyle hani Elon Musk'la yarışır sahibi, öyle diyelim yani. Öyle bir herif var. Oracle dediğimiz şey dünyanın en büyük şeylerinden biri esasında. Sessiz kahramanıdır dünyanın. Ve bu dijital ID'yi bu sistemle götürmek istiyorlar. Bu adamlar da Tony Blair'in enstitüsüne 250 milyon gibi bir rakamlar falan bağışladılar. Suudi Arabistan da bunlara bir 10 milyon 20 milyon gibi bir şeyler yani bu kadar paraların yanında 10 milyonun adı olmuyor adamlarda. Tony Blair şöyle bir görün ve kim ne derse desin bugün Irak'ta yüz binlerce insan öldüyse Tony Blair yüzünden öldü. Ve kim ne derse desin Suriye'de yüz binlerce kişi öldüyse Tony Blair'in Irak'a müdahalesinin sayesinde oldu. Tamam, bu yani IŞİD kurulduysa Amerika'nın veya Tony Blair'in bu siyasetinden dolayı kuruldu. Yani bunlar kurulmadı diyemezler. Bu arada Filistin tanındı deniyor. Tamam mı? Tanıdık Filistin'i. Hiçbir şey tanımadılar baylar bayanlar. Bakın bunu net konuşalım. Filistin'i tanıyan manıyan yok abi. Kimse kimseyi kandırmasın. Kimse kimseye makara yapmasın. Neden tanımadı? Bir ülkeyi tanımanız için bir ülkenin toprağı olması lazım. Filistin toprağı neresi bir bilen var mı? Haritası nerede? Bir tane bir ülke çıkaramaz Filistin'in toprağının haritasını. Toprağı olmayan yerin tanınması. Heh. Ben de seni tanıdım. Merhaba, memnun oldum. O kadar. Kimse kimseyi kandırmasın. Şimdi Tony Blair kim ne derse bir savaş suçlusudur. Yani öyle veya böyle bir gün yani çıkma ihtimali kalmadı ama kendisi de affedersiniz dedi. Bazı liderler gibi hata yapmışız dedi. Beni kandırdılar dedi o da.
Yani teknik kelimeler vardır bazı şeylerde. Mesela Avrupa Birliği ya da İngiltere işte istekli oluşturulmuş birlikler, güçler. Yani bunu Irak'ta kullandılar. Şimdi Ukrayna'da kullanıyorlar. O ülkeyi yağmalayacaklar yani. Yağmalamak istedikleri zaman bunu kullanıyorlar. Bu tür terimler var işin içinde. Neyse, şimdi Filistin'e geldiğimiz zaman da Filistin içinde şunu söylemek gerekiyor. Yani Filistin'de bir etnik temizlik yapılacak. Filistin'de büyük bir artık kasinolar birliği mi yoksa akıllı beyin yaratan bir merkez mi? Yani nasıl bir şey yapacaklar daha belli değil ama orada aynı zamanda Dinler Birliği, yani Türkiye ile de bağlantılı, Türkiye bölümüne girmek istemiyorum. Türkiye ile de bağlantılı bir yapı var. Yani Chicago'dan Los Angeles'ta başlayan bir başpiskoposluk, işte Dinler Birliği bilmem nesiyle başlayan bir şeyler var işte. Anlayan anlar. Anlamayan zaten anlamıyorsunuz. Hiç dert etmeyin öyle şeyleri. Ama yani bir kere Gazze'de bir etnik cleansing olacak. Bu yani illa öldürülmek ya da öldürmek anlamında bahsetmiyorum bunu. Orada teknik olarak insanları göndermenin yollarını bulacaklar. Para verecekler, bir şey yapacaklar. Dünyanın değişik yerlerine gönderecekler ki orayı Filistinlilerden arındıracaklar. Kısacası bu. Bu arada bizleri ilgilendiren, İngiltere'de bizleri ilgilendiren Oracle Digital ID ile bütün verilere sahip olacak. Bu yani bunu elde etmek demek böyle on milyarca, milyarlarca poundluk bilgiye erişmek demek. Çok büyük bir rakam ve bu işlerin başında eski Başbakan Tony Blair var. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Moraliniz bozulmamıştır. Bu kadar dinleyebildiyseniz gene iyisiniz ya. Yani kısa özetlerle bu kadar anlatılabiliyor. Yani esasında bunları böyle adam akıllı şöyle güzel bir anlatım yapmak lazım da. <laughs> Vakit mi var onlar için ya? Ama bunu bilin yani. Filistin tanınması makara. Digital ID demeye dediğimiz şey Oracle ve Tony Blair'in milyonlarca pound'u götürmesi, milyarlarca pound kazanma arzusu, Gazze'de etnik cleansing ama böyle sabun yaparak değil yalnız insanları parayla ya da başka vaatlerle göndermek. Bu arada tabii yani Dinler Birliği Türkiye'deki Bazı ihtilalinin sponsorluğu da mevcut bahis. Bunu da anlamış olmak gerekiyor. Anlatabildim mi? Bilmem. Ne dersiniz? Muhteşemsiniz. Ne dediğimiz önemli değil. İyi bakın kendinize. Sevgiler, saygılar diliyorum. Filistin olayını, Tony Blair olayını ve Digital ID olayını iyi anlayın. Çünkü burada milyarlarca para dönüyor. Gazze'de milyarlarca para dönüyor. Bütün devletlerin, insanların derdi para da para, para. Sizin ne olduğunuz umurlarında değil kimsenin.